Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben e, Ortak Dostlar değil, Çakma Dream kanalından Utku.
Ben de Eren.
Aga bir sene oldu lan video çekmeyeli. Bayağı oldu.
Çok uzun zaman geçti.
Abi şimdi geri döndük. İşte L G S gibi durumlardan, ekstrem durumlardan dolayı işte video yapamıyorduk.
Bok gibiydi.
Yani evet. Keşke olmasaymış. <laughs> Şimdi devam. İlk video olacak bu. Daha doğrusu eski videoları geri yükledim kanala. Şu an çok iyi. Devam. Bu arada videoyu yükledim bir günde, yani akşam yedide yükledim. O gün içinde i-, i-, e, on sekiz kere falan izlenmiş. Yani toplamda. Bir de benim sesim biraz kısık geliyor galiba. Arada bir yaklaştıracağım. Şu an akşam çünkü saat. Yani saat on bir falan. Çok sesli konuşamıyoruz.
Yan taraf var ama agresif oynamıyorlar. Bence bekleyebiliriz on dokuz altını.
Ne yapıyoruz bu sefer, bir hedefimiz var mı?
Birincilik her zamanki.
Hayır yani şey gibi, kapıyı kapatıyorduk ya da bu map uygun değil onun için.
Bu map'te olmaz. Hiç uygun değil.
Aa, ben tekstürlerimi kurmamışım ya. Eskiden kullandığım tekstürlerimi.
Gel agresif.
Şu an bayağı yavaşım bu arada.
Base'lerin arkasından bunları basacağız.
Şu an bayağı bir yavaşım oyun olarak. Güzel ya, bu oyun modu bayağı özletti. Adamlar golem koymuş ha direkt.
Yapma.
Ben ateş topu atıyorum bedlerine, öldün mü?
Birini öldürdüm. Ben de öldüm.
Ben base'iyim, ben savunmacıyım ya. Bakayım uzun süre sonra e, Butterfly. Maksimum on ikiyi görüyorum var ya, bayağı yok olmuşum ben. Çok kötü durumdayım ha. Maksimum on iki nedir ya? Bir an duraksadım, e, şeyi kontrol ettim çünkü. Eee onlar yeterli bunlar.
Aa, golem de var. Allah'ım.
Golem var dedim ya ben sana az önce haber verdim.
Unuttum.
Ben sana söylemiştim zaten. Ee, ok al. Tamamdır, ben yay çektim. Ok yay güzel, yakışır.
Ben setim zaten.
Aa, benim setim yok. Ben set unutmuşum set işini. Alıyor muyuz? Aa, almışsın zaten. Set ne kadardı? Kaç istiyordu?
on iki.
on iki. Valla ben bayağı unutmuşum ha. Oyunu bayağı unutmuşum.
Adamlar geldi.
Geldi mi?
Yok, gelmemişler. Gelmemişler. Diamond'a gidiyor. Diamond şurada mı? Orada. Biz de gideceğiz Diamond'a. Ay gerizekalı düştü aşağıya. Adamlardan önce Diamond'a gittim. Güzel. Çok güzel bir şey bu. sekiz Diamond.
Sen oraya al. Güzel güzel getir buraya. Hop, buradan ben tut, adamlara ok tutturuyorum, bayağı güzel.
Şunları ben base'e bırakayım, rushlayacağım.
Ve golemleri ben buradan düşürürüm. Düşmedi.
Sana verdim ben.
Hop golem. Aa, gene düşmedi. Adamlar golemin altına blok mu koydu?
Ben sana verdim. Söyleyeyim. Golemi koruyor adam.
Aha, öldürdüm. Okla öldürdüm golemi.
Ha sen atmışsın yere. Geldim aldım, tamamdır, okey güzel. Ee, kılıca bastım bir. Onun dışında tamam, zaten kaynaklar full. Z- Bir tane zırh, bir tane de madenci bastım. Tamamdır.
Adamların bedeni kırdım lan. Kestim birini. Diğeri diamond set olmuş.
Ben geliyorum şu an. Diamond'dan mı gittin?
Aha. Diamond'dan gittim.
beş tane daha beş tane daha diamond geldi.
sekiz diamond'ımız var. Daha biri diamond set'e söyleyeyim de. Hatta ben de oluyorum şimdi. Diamond set oldum ben de.
Bende ateş topu kalmadı ha. Tamam, altı diyamız daha oldu. Ben güvenli bir şekilde geri dönmeye çalışıyorum. Arkadaşlar e, video fikirleriniz varsa bize e, aydınlatıcı olmak için yazabilirsiniz video fikri.
altı diye de adamı öldürmüyor oynayak ya.
Zaten zaman var, yaz tatili güzel akıyor yani. Hmm. Sen de sen de ben base savunuyorum gene.
Öldü. G G.
Base savunma bende ya. Ben onu seviyorum.
G G. Ez Global.
<laughs> Aynen öyle. Bir de arkadaşlar e, biz CraftRise'ı videodan sonra video çekmeyi bırakınca bu CraftRise'ı da bıraktık biz.
Şuradan bir altı. Biz direkt oyun oynamayı bıraktık biraz.
Aynen. O yüzden işte aa, bu arada şey geliyor. Mavi geliyor yeşile.
Düştü.
Tamam.
Düşmedi de ben öldürdüm.
Ben de geliyorum oraya. Da bizim be Bedayla var biliyorsun değil mi?
Oo, zümrüt geldi falan.
Bizim Bedayla var.
Ben agresif oynuyorum ondan.
Hayır yani şey diyorum. Biz var, farklı base'de kurulmayalım. Bizim base iyi yani.
Ben ö, kurulmuyorum. Adamları öldürmeye oynuyorum. Kaybetti kazanmaya. beş kill, üç son öldürme, bir tane yatak kırma var.
Şu an benim biraz antrenmanlı olmam gerekiyor. Yarın sabah yarın sabah biraz şey yapayım.
Mavi turkuazmış. Turkuazda
E, antrenmanlı olmak için hani biraz oynayayım. Ne biraz zaman, zaten boş zaman da var. Bir de arkadaşlar Survival serisi de yapacağız. Minecraft'ı e, remake işte yeniden yapacağız. E, gene isim aynı olacak, kapak fotoğrafı aynı olacak, o klasik kapak fotoğrafı kaslı Steve. Bu arada B'de olan iki takımdan biriyiz ha. Ve turuncu da bizim yanımızda. Terse kalıyor ama yanımızda. Yani teknik olarak yanımızda.
olsun, olsun.
Onlar gelmeden biz gidelim bence turuncuya. Çünkü onlar gelecek.
Kanka ben tüm base'lerden eşya topluyorum. Biraz psikopat, bistek bir şeyler oldu. Güzel. İsmini unuttum ondan bir şeyler dedim.
Bir tane blok kullanmamışım ya.
Turkuaz da ölmüş. Ben tüm map'i geziyorum.
Tamamdır. Bu arada arkadaşlar oyun önerileriniz varsa onları da paylaşabilirsiniz.
Adam yere demir taş kılıç atmış. Ha, taş kılıçmış. Ben demir sandım.
Ateş topum varmış, tamam almışım ateş topu. Şu an turuncuları kıracağım. Aa, kıramayacağım, adam adam çıktı. Beni görmedi ama. Ha, şimdi gördü.
İki tane Ender Pearl var. Turuncunun bedine gideceğim ben. Arkalayacağım.
Turuncu, ben turuncularla uğraşıyorum. Sen git be-, bedlerine. Tamam, bedlerini az bir şey açtım birkaç ateş topuyla.
İlerlemeye çalışıyorum şu an.
Aa, bana bir tane ok tutturdu. Adam güzel ok.
Morun oradayım.
Adam güzel ok oynuyor ha. Adamla ok versus atıyoruz.
Diğer turuncu nerede? İnfosu var mı?
Infosu diğer turuncu hakkında hiç fikrim yok da diğer bir turuncuyla ben kapışıyorum şu an.
Base'deymiş.
İkisi de mi base'de?
İkisi de base aynı. Biri sen okla kapışıyorsan.
Birin, biriyle ben kapışıyorum şu an. Ender Pearl mı attı? Lan turuncu, diğer turuncu bizim bed, bizim bed mi burası? Aynen. Bir kırmızı bir turuncu bizim beddeler. Turuncu öldü, kırmızı bizim bedde. Ve kırmadı bedimizi. Be-, sadece base'in içinde takılıyor. Benim el, e, elmas setim yok. Ben kaçıyorum base'den. Öleceğim çünkü. Adam farm yapacak bize. Belki o gider base'den. Ha.
Aşağı düştüm. Yapma. Yapma. O kadar iksir içtim ya. Tüm iksirlerden aldım var ya. Nasıl düştüm ben oradan?
Oğlum bizim bed, bizim base'de adam var.
Düştü ya.
Ben de düştüm. Adam Ender Pearl attı, tutunamadı. Of, çok fazla şeyim vardı ya.
Düştü, kırmızı ezdi.
Yok oldum. Çok fazla şeyim vardı hem de.
Turuncu geldi. sekiz elmas, on bir zümrüt.
Tamam, sekiz elmas falan benden kanka, tamam okey ya. Benim benimki
Bir de adam geldi. Yok gelmemiş. Daha elmas var mı? Kaç tane lazım? on bir tane mi ne lazım? Ne? Yatak kırıldı.
yatak kırıldı.
Yatağımız kırıldı.
Yataklar değil, yatak kırıldı. Sadece bizimki kırıldı.
Yataklar demedim.
Sadece ay, yataklar yazdı da sadece bizimki kırıldı.
Ha.
Kötü haberim var, biri var be-, be-, base'in içinde.
O biraz ok aldım.
Kaç stack aldın? Oha oha.
Aldım ya biraz.
üç stack var ya, yeter üç stack bana.
Hmm. Aha, okluyorlar beni. Beni okluyorlar.
Psikolojik üstünlük. Sigma riski bir tuvalet Ohio.
Ölmeyeceğim.
Öldürdüm.
Ben öldüm. Olay o.
Aa doğru, bed kırıldı ya.
Sıkıntı o.
Unutmuşuz.
Evet.
Unutmuşum. Artık benim şu eski oynayış taktiğine dönmem lazım. E, en güçlü şey. Neyi biliyor musun?
Fire tuşuyla. Adam geliyor tekrar.
Yok lan. Fire tuşu değil. Hızlı almam lazım.
Adam geliyor. Geldi.
Taktiği.
Adam geldi.
Benim bamsi bamsi.
Görünmezlik gidecek.
Nasıl nasıl düşmedi lan?
Onu tuttursaydın, onu tuttursaydın mükemmel olacaktı ya.
Tutturdum. İkisi, ikisi de tuttu.
Kan görünmezlik işte. Bakıyorum. Anlıyorum ben. Geliyor. Düştü.
Aynen öyle, çok iyi.
Şey alsana Ender incisi.
En Ender Pearl aldım zaten. Ta bahsettiğim şey oydu.
Ha. Ortaya git. Zümrüt topla.
Ben bizim base'i bırakıyorum. Bir anlamı yok şu an bizim base'in. on beş tane elmasım oldu.
Yani git kendine kalkan al. Bir kere daha kalkanını al. Hemen adamın yerine bakıyorum ben. Biri bizim base'de. İkisi de bizim base.
Tamam, ben onların bed'e gidiyorum o zaman.
Geliyorlar.
Bizi onların bed'e gidiyorum. Onların bed nerede ama acaba?
Bizim yan taraftaydı. Turuncu şu an tam ortada.
Tamam, gördüm onların bed'i.
Sana doğru geliyor.
Onların bed'i gördüm. Ha.
Sana geldi.
Gördüm gördüm.
Turuncu geldi.
Onun uğradın, o nasıl ok?
Biraz fullledi neredeyse. Çekti bayağı. Adamı Ender'in
Lan!
Utku öldün ya.
Uf, ölmedim. Never back down, never what? İki canım var ama öyle problemim var. Bayağı büyük problem bu arada. Hadi. Hadi. Lan ya, fall damage'den öldüm ya.
Neyse tekrar.
Hadi gel bir tur daha girelim, videoyu kapatalım ondan sonra. Güzel gidiyor ya. Hoşuma gitti. Uzun süre sonra hem video hem video hem de e, Craft Rise uzun süre sonra çok hoşuma gitti benim.
dört kişi bir de ya.
Devam ederiz. Bu arada chunkları kısmak zorundayım. Video çekerken F P S'im bayağı düşüyor. Bir şekilde bakayım be, kaç, altmışı zar zor geçiyor. İyi ya, gene yüz on falan oluyor bu arada. Az önce altmışı göremiyordum çünkü. Videoya girince garip bir şekilde rahatladı. Ben gene altmış, şu görüş mesafesini on beş yapalım. Az görelim etrafı, değil mi yani? <clears throat> Şimdi bakalım oynayalım.
Mesela şöyle nasıl olacak bu bakalım.
Oğlum biz eskiden ne oynuyorduk lan videolarda? Harbi bu arada biz ne oynuyorduk?
Her her şeyi oynuyorduk.
Ne oynuyorduk mesela, ben unuttum. Bir tane The Bridge videomuz var. Bu arada videoların hepsini geri şey yaptım. Zaten kanala girince görmüş görmüşlerdir.
Söyle
Kim izliyorsa artık <laughs> yani. Bir şey diyeceğim de.
düzeldi mi? Düzelmedi ya.
Gel gel. Burada base'e kapanalım bu arada.
Bir dakika.
Video hem biraz uzasın ya. İlk video ya, biraz uzun olsun. Base'e kapanalım mı?
Bir şey ayarlamaya çalıştım. Olmadı.
Base'e kapanalım mı?
Emin değilim ya. Ben agresif oynamayı seviyorum.
El şey zümrütü attım. Olur öyle yapalım. Tamam okey, ben de agresif oynayacağım. Kendime güvenmediğim için full base savunma yaptım da. Bu sefer oynayabilirim. Bir de arkadaşlar sesin sesim biraz kısık geliyor olabilir benim. Çünkü mikrofonda hani çok gelmiyor. Bir de akşam çok bağıramıyorum da. Problem oluyor iyice. Sesim size kısık geliyorsa kusura bakmayın.
Yanımızda mavi de var. Basabiliriz. Turkuaz tek kişi.
Onlar kesin gelecek ha.
İlk önce ha, yeşil o taraftaymış.
Ya ben bir ok alacağım ya. Ok çok lazım. Kazma, baltadan daha çok lazım ok. Ben sana söyleyeyim. Çok iyi. Bize mi geliyorlar? Sen mi geliyorsun?
Ben ben attım.
Ben base'deyim. Agresif oynayan sensin. Oo, direkt sarılar gitmiş.
Kanka ben öyle bir şey yaptım ki iki adamı da atış topuyla dodge'layıp geçtim. Ve bize geliyorlar. Kendimi aşağı attım da adamı da öldürdüm. Çok güzeldi.
Sen mi attın fireball? Adam mı attı?
Yo. Adam atmıştır. Adam atmış evet. Benim üstümde hiçbir şey yoktu ki.
Ha güzel, tamam.
Şu an biraz e, hepsini sen alıyorsun.
Evet de ok aldım işte. Şu an onunla uğraşıyordum. Adam gelmesin yandan da. Yeşiller de bayağı kapışıyor. Yeşillerle sarılar kapışıyor şu an. Biz de mi gitsek yeşillere? Bu maviler oynayamıyor zaten.
Yok ya o şeyler ama.
Aha vurdum. Enayi. Ha çok iyi. Çok iyi vurdum. Aga bir kilim var artık.
Tamam.
Don't cry. Geliyorum ben de. Yeşiller zaten sarılarla uğraşıyor. Bize gelme gibi bir amaçları yok onların. Güzel güzel.
Ah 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 ah.
Kaçsam mı?
Ne oldu?
Kaçıyorum ben. Beni yola attılar.
Ne oldu ya? Of ya. Adam orada pusuyor. Çok belli gördüm.
Lan!
Ama şey yapma.
Oğlum adam adam kaçıyor lan. Bizim base'de beni öldürdü, kaçıyor.
Yok yok. Onu da düşürdüm ben.
Ha. Okey tamam, güzel güzel.
Şey yapıyorum ya. Adam bir milyon üzerine duruyor. Kendimi aşağı atıyorum. Adama da bir tane vuruyorum. Adam da aşağı düşüyor.
Gördüm gördüm, çok iyi ama. Bayağı iyi.
İşe de yarıyor bayağı taktik yani. Bir şey diyeyim mi? Bir tane görünmezlik alıp adamı kırabiliriz ha.
Kırarız bu arada.
Oha!
Görünmezlik kaç istiyordu? iki istiyor. Bende iki var aslında.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha, kırdın mı?
Kırdım.
Helalsin be. Bunlar zaten enayi gibi öldükleri için biz hallederiz şimdi.
Kanka adamı var ya, adam bana hasar veremeden sola doğru kayıyorum. Adam bir vuruyorum yere düşüyor.
Maymun mu ettin adamı?
Bir vuruyor. Adam yere düşürüyorum. Öldürmüyorum.
Güzel güzel devam.
Ama elimde güzel bir kılıç olsa alırım var ya.
Bende demir var, sende ne var?
Tahtayla saldırıyorum. Ben hiçbir şey toplamıyorum ki. Agresif oynuyorum dedim.
Ha. Ne bileyim ben öyle düşünmedim agresif diye.
Sen de ben agresif oynadığım için her şeyi aldın ya. Biraz. Dojladım mı? Merak etme.
Lan vuramadım ya. Giderken
Ya nerede pusuyor ya? Adam Valorant'tan çıkmış gelmiş ya.
lan orada pusuyorsa ben de ateş topuyla adamı indiririm.
Neyse şuradan bir tane görünmezlik ver.
Adam ölmedi lan.
Babo.
Adam nasıl ölmüyor? Ateş topu al bakayım, o adamı şey yapalım, indirelim oradan.
Görünmezlik içtim. Bir şey yapamaz. Kanka nasıl ya? Nasıl ya? Öldü. Nasıl kanka?
Öldürdüm. Öldürdüm kanka, öldürdüm.
Kanka adama ben daha hızlı sıkıyorum. Vuruyorum. Adamın canı benimkinden daha az. İlk önce adam öldürebiliyor. Ben anlamıyorum bu oyunu. Çok değişik oyun.
Evet bazen öyle garip durumlar oluyor.
Vallahi üç tane elmas varmış, attım. Ortaya mor gelmiş. Mor, mor şu an en güçlümüz. Ortadan zümrüt çalıyorum ben.
Devam. Biz ne yapalım biliyor musun? Base'e golem yapalım ya. Ya da biz agresif oynuyoruz. Şu an zaten video on yedi dakika falan olmuş kanka. Şu an gerek yok yani öyle bir duruma. Ki zaten sesim gene çok az geliyor Eren'in sesine kıyasla.
Evet evet.
Bu video sa- gece çekildiği için baya büyük problem. Şu an ses, şu an mikrofonu yakınlaştırıyorum da.
Utku sekiz zümrüt var. dört elmas. Hayvan gibi toplanalım gelelim. İkimiz elmas set olacağız.
Bende yedi tane varmış lan zümrüt. Ben şeye girdim de. Benim hiç haberim yok, bakmadım.
on elmas var.
üç zümrütün şey üç elması niye yere attın ki sen?
sekiz. Biz, biz kırmızıyız ha.
Ha tamam lan, ben de sana sıkmak için hazırlanmıştım.
Ben de altıma sıçtım şöyle ya, bu kadar şey olunca. Toplamaya devam et.
Kaç kaç şeyin var?
on iki zümrüt, on bir elmas var. Sen şunları al, base'e git.
yedi elmasım var benim.
Ben yolda ölürüm falan, aşağı falan düşerim yanlışlıkla var ya.
Ben ya gelirlerse adamlara bedava vereceğim bu kadarı.
Biz kırmızıydık değil mi? Şu an çok stres oldum. Bu kadar büyük bir sorumluluk alınca.
Bende bir dört tane daha var. üç elmas var. Biraz da elmas toplayacağım şu yandan.
Eren düştüm.
Aynen. Kanka yalan atma ya.
Ya, şakaydı, şaka şaka. <laughs> Tamamdır, base'deyim, başarılı. Şimdi hemen
Ama sen dediğin zaman hemen düştün der demez yanımdan şey geldi. Ateş topu sesi geldi. Dedim bu çocuk harbiden düştü.
harbiden düştüm zaten Eren, niye yalan söyleyeyim ki?
Ananı satayım. Elmas set üstümde de... Oha! Oha! Nasıl atıyor adam? Kırmızı yedik değil mi? Tamam. Ben biraz bir şeyler daha topladım.
Eren hızlı gel. Benim bistek şeyim olmuş ha.
Ne? Bistek zümrüt.
<laughs> Altın altın ne zümrüt oğlum ya. Abartma o kadar da. Of. <laughs>
Hadi şu da gelsin. Kanka sana ben biraz daha zümrüt getireceğim. Biraz daha elmas falan getireceğim.
Kılıca bas. Kılıç lazım, kılıç kılıç.
Kılıç mı lazım? Okey. Sen şunları da al bir.
Nereye attın?
İç, eline verdim.
Ha. Oğlum on altı zümrüt daha mı geldi? otuz zümrüt var sandıkta. Bence şimdi obsidyenle kaplarız ha.
<laughs> Ne ya? Şu an var ya ejderha aldım, can havuzunu aldım, çılgın madenci de aldım. Daha hızlı kırıyoruz artık.
Bir tek on altı elmas eksik şu an şey koruma dört için.
Mükemmel.
O eksik.
Al iki tane kalmış bende al.
Ne yapacağım ki onları oğlum? Bende de yok.
Şimdi gideceğim ben. Elmas ver, zümrüt ver bana. Hepsini ver.
Oğlum şu sandıkta.
Ha. otuz iki tane var.
<laughs> Oğlum otuz iki nasıl sayı ya? Fena. Yarım stek zümrüt. Yeşiller yaşıyor mu? Yok. Sarı yaşıyor mu? Sarı yaşıyor. Gel yeşillerden sarıya gidelim.
Dur. Ben iksir miksir aldım ya.
Ben almayacağım. Ender Pearl alabilirdim.
on dokuz tane var. Yarı yarıya böldürüp alsak.
Bana getirsene. Ender Pearl alacağım ben. on altısıyla Ender Pearl alacağım. dört tane. Her durumda lazım oluyor.
iki tane iki.
Ben dört tane alacağım kendiminkinin tamamıyla.
Kanka iki tane iki bana aldım ben.
Neyse tamamdır. dört tanem daha oldu.
Al al gel.
Bir tane daha aldım Ender Pearl. üç Ender Pearl'üm olacak seninkilerle de. Ama şu an mesela böyle konuştuğumda sesim bayağı az geliyor. Arkadaşlar bu arada Minecraft dışında farklı oyun da olabilir yani.
Bana daha
Mesela daha önce F F P S videosu falan çekmiştim.
Utku, daha elmasın varsa al görünmezlik.
Ee, yok.
Gel gidiyoruz o zaman.
Tamam ben yem olayım bari. Sen uç, her şeyi bastın zaten, koş.
Ananız nerede kalmış Ender incisi ya?
Ender Pearl.
Ya Ender incisi kaçıncı şey envanterde kalmış ya?
Ender Pearl'e kaçabildim anca, adam da bana ateş topu attı. Öldün mü?
Öldüm.
Of çok komik bu arada ya.
Abi şu hız iksirinden nefret ettim ya. İki seferdir iki şeydir ölüyorum onlardan. Neyse bir tane görünmezlik aldım, ben adamları indireceğim.
Benim de görünmezliğim var şu an. İki Ender Pearl bir görünmezlik.
Şey de alacağım ben. Kılıç, kazma, taht, balta alayım. Aynen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıda ta- şey var. Okey.
Adamlar obsidyen yapmış. Hem de bayağı bir obsidyen yapmış galiba.
Ya
Yok tamam kırdım.
obsidiyeni mi kırdın?
Ha obsidiyeni kırdım.
Sen kazmayla mı geziyorsun yanında?
Evet.
Ben uzun zaman sonra ilk defa balta falan aldım kendime.
Oğlum lazım. Balta alıyorum da ikisini de alıyorum çok fazla şey olduğu için.
Balta kazma ben hiç almıyorum neredeyse.
Ben alıyorum. Mor da kırıldı. Bizim bed duruyor gel.
Arkanda biri var.
Lan <laughs> oğlum öyle bir korktum ki var ya.
<laughs>
<laughs> Çok iyiydi. Ben kırdım oğlum. Orada da morlar var zaten.
Kırdın, ben keseceğim.
Morlar var base'de.
Kanka dur.
Ha.
Birini düşürdüm aşağıya.
O da burada. Ona karambole aldık.
Gel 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 gel.
Aa kaçtı lan. Adam bizi taklaya getirdi.
Nereye? Ben sana vurdum. Dur bir.
Hah.
Düştü.
Öldü öldü tamam. Sarılar kaldı. Bir de turkuaz. Turkuaz tek kişi zaten. Gel turkuaza gidelim.
Kanka benim üzerimde biraz bir şeyler var ya. on bir zümrüt falan var.
Biraz isteğe bağlı.
on bir zümrüt on elmas var. Biraz daha zümrüt alayım ortadan. Bakayım ikişer tane var hepsinde.
Ben de iki tane aldım.
Ee, sen base'e git şunları al.
Yok yok oğlum hayır ya.
Arkana at.
Gerek yok.
Bu adamlar boşuna vermeyek.
Oğlum ölürsek. Bak işte. Bak dedim ölürsek dedim direkt. Turkuaz.
Griye gel.
Turkuaz.
Griye gel. En azından biraz daha
Neyse griye gidelim. Ender, Ender Pearl alalım aynen.
var yani, biraz daha zümrüt var. Burada da çıkıyor şimdi.
Kaç zümrütün var?
yirmi üç var.
Tamam.
Al, yirmi dokuz var.
Bana Ender Pearl alır mısın? Kaç var?
yirmi dokuz.
Kaç tane Ender Pearl alırsın bana? Ha hücum başlıyor şimdi. Herkesin bedi kırılıyor. Yok altı dakika var herkesin bedinin kırılmasına.
yedi tane geldi.
Kaç tane var?
üç attım.
Tamamdır, dört tane oldu benim. Bir tane daha şey geldi. Bunu da kullan, kendine yap. yirmi üç taneydi, yirmi dört olsun senin.
Kaç tane şeyin var senin?
Aa, buraya geliyor sarı. Sarılı eleman buraya geliyor.
Senin kaç şeyin var?
dört tane Ender Pearl'üm oldu.
Elmas, elmas, elmas.
Elmas valla altı tane var.
altı tane ver, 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 ver.
Tam on tane mi var sende de?
Aynen.
Of be. Bu arada şeyleri de kır. Aynen kırıldı. Turkuaz da gitti. Turkuaz'ı da şey sarılar kırdı. İki sarı iki biz kaldık.
Turkuaz golem, full golem.
Oğlum Turkuaz öldü öldü.
Sarı araçla. Adamların canı az.
Geliyorum.
Canı az adamların. Aa, fullmüş canları. Kılıç var elimde, kötü kılıç var. Utku birini düşürsek yeter ya. Neyse kaç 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 kaç.
Attım ben Ender Pearl. Öldün mü?
Düştüm ben. Öldüm.
Ben...
Birini düşürdüm ama. Birini düşürdüm.
Aha! S C R S ha ha hayt. Ho! Eren gel yanıma gel. Eren gel kapanış yapak.
Kanka ben gelemiyorum. Öleyim ya.
Neyse tamamdır.
Öleyim. Dur geliyorum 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 geliyorum.
Arkadaşlar ha, ha okey gel.
Ayrıldım. Gelemiyorum gelemiyorum.
Gelebiliyorsun bu arada. A ha okey.
Gelemiyorum.
Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka ekleyeceğim bir şey var mı Eren?
Bizi takip etmeyi, like atmayı unutmayın lütfen.
Hadi görüşürüz.